Tüm e, hatlarımız yanınca tahrip oldu.
Suyu hep pınardan çekiyordu.
Bayağı sıkıntıları çektik.
Su hayat, her şeyden önemli.
İlçemizde meydana gelen yangın afeti sonrasında Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak mahallelerimizin ve vatandaşlarımızın yaralarını sarmaya devam etmekteyiz. Çayırözü mahallemizde de yanarak kullanılamaz hale gelen iki bin beş yüz metre mesafeli ishal hattını yenileme çalışmalarımız devam etmektedir.
Büyükşehir Belediye'miz daha iyi yerden sağlıklı bir şekilde yaptı. Allah razı olsun. Kısa zamanda da çözüldü. Köyümüzden de yaklaşık iki yüz haneli mahalle bu sudan faydalanacak.
Hatlar yenilendi. Tekrar sağlıklı bir şekilde sularımız geliyor. Muhittin Başkan'a teşekkür ederiz bize yaptığı hizmetlerden dolayı.
Antalya için çalışıyoruz.